Bu gördüğünüz cihazın adı LUCAS. LUCAS otomatik kalp masajı cihazı. Yaptığı tek şey dakikada yüz defa beş santim göğüs kafesinin içeri doğru baskı yapmak. Bu cihaz özellikle büyük merkezlerde ve ambulanslarda kullanılabiliyor. Ben Türkiye'nin en büyük kalp hastanesinin asistanlığını yapmış birisi olarak bu cihazı hiç kullanma şansım olmadı. Peki ben bu videoyu neden çektim? Bu cihazın reklamını yapmak için mi? Hayır. Bakın cihazın yaptığı tek şey dakikada yüz defa beş santim baskı uygulamak. Burada şunu vurgulamak istiyorum. Sosyal medyada bazen görüyorum. İşte kardiyolog değilseniz, doktor değilseniz, sağlık profesyoneli değilseniz asla kalp masajı yapmayın. Kalp masajı yaparsanız mesul olursunuz. Hayır, doğru değil. Bakın bunu bir cihaz bile yapabiliyor. Yaptığı tek şey dakikada yüz defa beş santim baskı uygulamak. Komut bu. yüz ve beş. Bunu siz de yapabilirsiniz. Yanınıza birisi düştüğünde bu kalp masajını yapmanız için gereken tek şey kişinin nabzının durduğundan emin olmanız. Nabız durmuş mu? Durmuş. O zaman kalp masajına başlayacağız. Dakikada yüz defa beş santim. Bu bizim için yeterli. Bu durumu önemsiyorum çünkü sosyal medyada kardiyologların bile kalp uzmanı değilseniz kalp masajı yapmayın dediğini duyuyorum. Bilimsel kanıtlar ve yapılan çalışmalara göre kişinin kalbi durduğunda yanındaki birisi nabzın durduğundan emin olduğunda ve kalp masajı yaparsa sağlık profesyoneli olmasa bile kişinin yaşama bağlanma ihtimali ciddi bir şekilde artıyor. Yani bir kalp masajı yanınızdaki kişiyi, o an kalbi duran kişiyi ciddi bir şekilde hayatta tutabilir. Kalp masajını sadece doktorlar yapacak olsaydı ilk yardım diye bir şey olmazdı ve bu tedavi sadece hastanelerde yapılırdı. Lütfen kalp masajını öğrenin. Unutmayın, kuralımız neydi? Dakikada yüz defa beş santim. Bu bizim için yeterli.